Merhaba, Haydi Gelin Öğrenelim'e hoş geldiniz. Ben Aşçı Ömer. Bugün sizlerle birlikte sağlıklı ev yapım kurabiyeleri yapacağız. Malzemelerimize geçelim. Bir bardak sıvı yağ, pudra şekeri, vanilya ve unumuz var. Süslemek için bazı şekillerimiz, süslemelerimiz ve sosumuz var. Şimdi malzemeleri dökelim. Yağımızı döküyoruz. Yağımızı döktük. Şimdi pudra şekerimizi dökelim. Vanilyamızı dökelim şimdi de. İki kaşık da un dökelim. Şimdi birazcık çırpalım. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Şimdi bir parça alalım. Masaya koyalım. Önce bir bastıralım. Şimdi şekli bastıralım. Arkadaşlar kurabiyelerimiz hazır. Pişmek için fırına vereceğiz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz burada hazır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Facebook, Instagram, YouTube'dan Haydi Gelin Öğrenelim adıyla varız. Hepinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.